Merhaba arkadaşlar. Böyle güzel bir hırka yapmak istediğiniz zaman kol oyuntusundan başlayarak kolu örmek isteyebilirsiniz. Bunda tabii sıra bitirmek zorundayız. Sıranın nasıl düzgün bitirileceğini göstereceğim ben size şimdi. Şöyle güzel renkli bir hırka yaptım ben. Şöyle göstereyim. Bunun kolunu dönerek nasıl düzgün yapabileceğimizi göstereceğim ben şimdi size. Şöyle üçlü trabzanlarla yaptım bu hırkayı. Biliyorsunuz bugünlerde hanım dilendi, bey beğendi modelimiz çok revaçta. Biz de bunları renklerle oynayarak yapıyoruz. Renklerle uğraşmayı seviyoruz. Bakın şimdi sıra sonuna geleceğiz biraz sonra. Sıra sonunda bu sırayı ekledikten sonra şu şekilde bakın çok güzel renk geçişleri, ipler var. Örerken de zevk alıyoruz bu renkli ipleri. Şimdi son trabzanımızı da yapıyoruz. Şöyle bir zincir çekip bakın sıra sonuna geldim. Şöyle birleştiriyorum burada. İp yürütüyorum. Şimdi buradan buraya geçmiyorum zincirle. 3 tane çekip şu şekilde buraya üçlü trabzanımı dolduruyorum. Bu şekilde yapınca hiç ek yeri belli olmuyor arkadaşlar.